Merhaba, ben Fatih. GTA 5 videolarıma hoş geldiniz. Bir karar aldım. GTA 5'i en baştan başlayıp full bütün görevleri yapacağım. Şimdi ilk görevden başlıyorum. Birinci görev, birinci video. Ondan sonra %100'e tamamlanana kadar kaç görev varsa 80 mi 90 mı?
All right, everybody pays attention. No one gets hurt. Open the door!
İşte ne çıkarsa bahtıma hepsini yapacağım inşallah.
I got worse than her! Come
İlk görevle başlıyorum.
on! Finally!
Kapıyı kırdık. Dur bakalım, kulaklığı da takalım.
Shut the fuck up! Come on! In the back! Come on! Come on! In the back!
Şimdi diyor ki ileri geri git gel.
Come on!
Şimdi bir bakalım bu kimmiş, bir dakika. Şimdi ilk göreve tamam, içeri giriyorum.
Get in here and deal with the guard!
Bir soygun yapacak. Evet, 3 kişiyi yakalamışız.
Come on, mister. We're giving you everything you want.
Bu Michael mı? Bu Michael herhalde.
Don't even think about it.
Şu an Michael'dayım. Michael var, Trevor var, Franklin var mı bilmiyorum. Michael, Trevor.
Get in there!
Bakalım.
Sit tight! I'll handle the plastic!
Kırmızılı Michael.
Don't blow yourself up!
Bu herif kim?
Listen up!
Trevor olabilir.
M, get these assholes in the closet!
Şimdi rehine yürü bakalım. Ne diyor bu ya?
Hurry!
Ha, rehineye silah doğrult diyor.
What's he doing?
Onu odaya sok diyor. Yürü lan odaya.
Kill us in here.
Odaya gir lan. Seni kırı seni.
I said the closet! Get him in there!
Tamam.
Come on!
Onu odaya soktuk. Şimdi bunlar zavallılar.
In the back!
Korkmayın oğlum. Bu bir soygun ama. Hani basit soygun ya. Şimdi 3 kişiyiz. Burayı patlatacağım. Telefon açacağım, patlatacağım. Hatırladığım kadarıyla öyleydi.
All set!
Evet.
Phone it in!
Telefonu aç diyor. Şimdi yalnız benim anlamadığım kim?
I'm making the call.
Şimdi kırmızılı Michael'sa sarılı kim? Yeşilli kim? Bunu da çözeceğiz biraz sonra. Telefonu açıyorum. Enter'a basıyorum. Detonate. Bombayı patlatıyorum.
Out and dial.
Şimdi patlayacak. Bakın bakın patlıyor. Patladı. Tamam, güzel. Çok güzel. Evet. Soygun için ilk adımı yaptık. İlk hareketi başarıyla yaptık.
We gonna do this?
Diyor ki sarı noktaya git.
Huh?
Tamam, gidiyorum.
Show me the money!
Ben Michael'ım herhalde.
Slow and steady, T.
Michael yürü oğlum.
Slow and steady.
Sarı noktaya gideceğim. Paraları oradan çalacağız. Ha, şurasıydı evet. Sarı noktaya girdim. Paraları topla diyor. Tamam, paracıkların hepiciğini topluyorum. Topla oğlum, topla Michael.
Oh, there's enough here for us all to enjoy. Depends on how you look at it.
94.500 dolar, 178.000 dolar. Vay be, iyi para topladım ha.
We gotta move.
Tamam, şimdi dışarı çıkacağız. Michael dışarı çıkıyor.
Coming out, B!
Şimdi bu yakalanacak galiba burada. Heh.
Give it up! I got him!
Tamam, bak şimdi. Michael yakalandı, gördünüz mü? Bu Michael.
I saw your face. I'll remember you.
Yani ben şu an bunu yönetiyorum.
You forget 1,000 things every day.
Şimdi yeşilliğe geçeceğim. Bakalım bu yeşillik kimmiş?
How about you ain't one of them? I seen his eyes.
Geç diyor.
He's crazy.
Yeşilliğe geçiyorum ama kim olduğunu çözemedim hala.
No one's crazy.
La geçsene oğlum. Aha, sola mı geç diyor. Olmadı ya. Heh. Geçtim. Şimdi bu herifi kafadan vuracağım. Tamam, oldu.
You didn't have to do that.
Çok güzel. Her şey 10 numara.
Now get going. There'll be time for grieving later.
Ama hala bu yeşillinin kim olduğunu çözemedim.
You got that right.
Sarılı da var ha bir de.
Move.
Şimdi Trevor sarılı herhalde. Biri Trevor.
Koş diyor. Koşuyoruz. Ha, şurada bir Q yapacağız. Şöyle. Dur şurası olmaz. Şurada bir Q yap.
What are you doing?
Basıyorum mu? Ha. Şimdi şu kapıyı açacak.
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourself.
178.500 dolar çaldım yani. Onun için dikkatli olmalıyım. Evet, kapıyı patlattım ve şimdi kapıdan dışarı çıkıyorum. GTA 5 böyle başlıyor. Oyunun başı bu. Soyguna 3 kişi girdik. Biri Michael, biri Trevor.
Local resistance!
Öbürünü tanımıyorum. Öbürü ölecek galiba. Ha, ölecekti galiba. Trevor'la Michael var şu an burada. Şimdi bunları öldürecek polisleri. Polisleri öldürecek. Tamam, bunları bir halledelim ya.
We bring it to them.
Ya oğlum. Ha, Q yapayım da ha. Tamam. Aha, Trevor. Yeşilli Trevor'mış ya. Ulan ben de diyorum bu kim, Michael ha. Yeşilli Trevor. Trevor'la Michael oyuna başlıyor. Tamam tamam tamam, çok güzel. İşte mermi. Trevor'a bak ne kadar geçtim burada arkadaşlar.
Move! Move! Move!
Ya oğlum ölmüyor lan bunlar.
Dumb fucking cops!
Kafadan vurdum ha. Tamam ben gidiyorum ya.
You shouldn't have been a cop.
Bunları bekleyemem ya. Şöyle şuradan koşayım. Önüne geçeyim. Öl lan öl. Ölmüyor bu herifler ha. Vay, Trevor'ı öldürecekler şimdi Trevor'ı. Lan geber git geber. Şurada bir kişi kaldı. Onu da aldık. Tamam. Koş. Şimdi koş diyor. Aha, birileri daha geldi. Bunları da vuralım. Bunları da aklayalım. Bunları da aklayalım. Ya ölmelisin oğlum sen. Ama çok mermi yedi. Ölmüyor bu herif ya. Keltoş. Keltoş ölmüyor ya. Ne yapayım? Ulan bir keltoş da burada var bak. Bu keltoşu burada hakladım. Hakladım mı? Haklandı mı? Haklandı. Bir Q yapalım. Şimdi burası riskli. Evet. Ne olacak? Buradaki polislerin hepsini atlayıp kaçmamız gerekiyor. Aşağı yolda araba bekliyor biz. O arabaya binmeliyiz. Şimdi hemen ne yapacağım? Burayı kafadan bir avlayayım şunu. Dur oğlum şöyle şöyle yap. Bunları da avlayayım. Yalnız hızlıca üstlerine koşsam mı acaba arkadaşlar? Ne yapsam ben de bilemedim ya. Ulan oğlum. Tek ben mi ateş ediyorum? Ölmüyor bunlar ya. Allah Allah, koşacağım ya. Yürü lan. Oğlum kim tutar seni?
Tamam koş. Koş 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 sevgi. Aha. Arkamdan sıkıyor. Vay uyana bak sen. Bunu atladım. Gelin kardeşlerim gelin. Gelin dostlarım. Hop zıpla. Bunlar beni öldüremez ki ya. Bende ölümsüzlük var. Unuttum ben onu ya. Ula oğlum. Ben de heyecan yapıyorum lan. Gel vur lan. Öldürebiliyorsan öldür hadi. Şimdi arkadaşlar niye ölümsüzlükle oynuyorsunuz diye bana sakın demeyin. Çünkü oyunu uzatmak istemiyorum. 100'e yakın bölüm tamamlayacağım. Onun için hızlı hızlı ölmeden bitirelim işte yani. Bölümleri de görelim. Bunları öldüreyim ben böyle zevkle, hemen kaçmayayım ya. Zevkini çıkara çıkara. Tadını ala ala oynayalım. Mesela silah. Ha, tek silahla mı başladık? Tamam olsun. Mesela şu arabayı patlatayım. Nasılsa ben ölmüyorum. Patla lan. Patlamıyor. Bakayım. Burada ölmeyen kalmamış. Bizim araba şurada ileride. Ona binecek. Oyunun başı. Rahatız. Ama neyse şimdi süre müre vardır. Binelim. Bineyim yani. Şu an Trevor'ım. Trevor'ı kontrol ediyorum. Araca biniyorum. Trevor bindi. Michael da içeride.
So long.
Bu herif şoför ölecek. Arkadaki o da bizim üçüncü arkadaş.
And drive. See that shit?
Sarı saçlı. O da ölecek herhalde.
That bitch's face against the glass.
Trevor'la beraber kalacağız.
Yeah, you're real.
Bunu vuracaklar. Bu sarı kafayı. Bu bıyıklı Trevor. Evet. Şimdi polisler arabanın kontrolünü alayım. Polisler takip ediyor.
Go, go, go!
Ha, şimdi şoförü vuracak. Bak bak bir dakika. Şimdi biraz daha bu şoför vurulacak ya.
I think you're gonna...
Bak vuruldu.
Yokel's
Zavallı şoför mefta oldu yani.
dick.
Tamam şimdi kontrolü Michael alıyor. Ben de Michael'ı yöneteceğim. Daha almadım kontrolü. Hala bende değil ha. Birazdan alıyorum. Aldım galiba. Heh, aldım tamam.
Let's get to the chopper.
Şimdi W'ye bas hızlı git diyor. Helikoptere sür arabayı.
We move quick, we can beat the train.
Helikopterden kaç mı diyor. Öyle bir şeyler diyor.
We're getting there.
Ha, sarı çizgi çıktı bakın. Tamam o çizgiyi takip edeceğiz işte.
Coming our way. Be cool. They ain't made this car yet.
Şu anda ilk görevdeyim.
Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it.
GTA 5 13 yıl önce, 13 yıl mı? 10 yıl önce çıktı zannedersem 2013'te.
Go right. Beat the train, man.
Ve ilk görevini, oyunun ilk görevini yapıyorum. Aynı tat, aynı zevk, aynı keyif yaşıyorum. Sanki oyun yeni çıkmış gibi yeni bir oyun oynuyorum. Bu ne? Yeni çıktı. GTA 5 deniyor buna. Ya böyle bir oyun nasıl, güzel mi?
All right?
Yani şu an ben bu kafadayım.
Come on.
Bu kafada olduğum için öyle yaşıyorum işte.
Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper. No. Hey.
Yoksa eski oyunları oynamanın tadı olmaz. Bu yeni oyun, yeni.
Stick to the fucking plan. Come on.
Michael ne oldu lan suratına? Tamam şimdi kaçacağız. Biri vurulacak, o sarı kafa ölecek.
Where the fuck's the chopper?
Michael da ölüm numarası yapacak, saklanacak. Mezarına gidecek, uzaktan izleyecek. Trevor da Michael'ı öldü bilecek.
Yıllarca yani. Tamam, bu sarı kafa ölüyor. Al paraları Michael. Al oğlum, al al. Geberdi o. Gitti oğlum, onun işi bitti. Aha, Michael da vuruldu. Şu an Michael vuruldu ya. Trevor Michael'ı öldü zannedecek. Böyle vurulduğu için yani. Kalk Michael diyor. Kalk diyor. Yok kalkamaz, o ölecek. Numaradan ölecek. Git diyor. Git sen git. Tamam şimdi Trevor. Ha, polisleri ateş edelim. Polisler bayağı bir polis geliyor. Şimdi esir alacak Trevor bir kadını. Heh. Şu kadını esir alacak. Ondan sonra polislerden kurtulacak. Zavallı kadın. Zavallı. Korkma. Korkma, seni öldürmeyecek o. Gördün mü bak. Kadına bak böyle yapıyor. Önünü kapıyor. Ateş etmeyin. Ateş etmeyin. Oyun işte. Oyun öyle yani. Hikaye böyle. Kurgu böyle. Kurgu. Şimdi bu polisler bunu yakalayamaz. Bu iş böyle biter. İlk bölümün girişi bu şekilde başlıyor. Daha sonra ne olacak? Michael kendi mezarını görecek. Kendi mezarına gidecek. Mezar törenine. Bak şu an Michael'ın ölüm töreni bu.
Was not always a good man,
Gömüyorlar hesapta. O da uzaktan izliyor.
not always a good citizen.
Trevor da uzaktan izliyor. Acaba gerçekten öldü mü diyor ya.
Did not die a hero's death, but he was a man.
Trevor'a bile belli etmiyor Michael ölmediğini.
Our Lord was crucified with two.
Bu polis şefi. Banka soygunu oldu ya. Ha, şimdi bu adam öldü mü ölmedi mi? Kontrole gelmiş. Uzaktan Michael kendi cenazesini izliyor.
And
Trevor da bilmiyorum. Bak bu Michael. Bu Michael.
in this,
Trevor da herhalde izliyordur yani. Onu bilmiyorum.
like anybody else.
Michael tamam.
Father,
Ölüm süsü verdi. Sahte bir kimlikle hayata akacak.
mystery,
Paraları da aldı. Bir çanta parası var.
we know that you will show mercy to our friend.
Evet. İlk bölümün sonuna geldim. Şimdi bu birinci bölümdü. Bunu bir diye kaydedeceğim. Daha sonra ikinci bölüm yani Frank'in bölümü başlayacak. Araba çalacaklar falan filan. İkinci bölüm öyle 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 devam edeceğim. Bir bölümün ilk bölümün sonuna geldim. Bir sonraki bölümde bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.